Herkese merhaba. Sevgiyle Örün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makrome ayna yapılışını anlatacağız. Anlatır mısın Emine şimdi ne yapacağımızı?
Ee, şimdi makrome ayna yapmak için öncelikle yirmi santim bir kasnak aldık. Sonra da üç buçuk dört santimetre aralığında, hani hiç fark etmiyor ip olarak, yetmiş tane yetmiş beş santim uzunluğunda ip kestim. Yine bir önceki çanta yapımındaki gibi iplerimizi önce kasnağa takıyoruz. Şöyle dış taraftan getirerek içinden geçiriyorum. Böyle bütün kasnağa aralık kalmayacak şekilde iplerimizi geçireceğiz sırayla. Yukarıdan atıyorum. Şöyle. Bu şekilde gözükmesi lazım. Bu şekilde bütün kasnağı doldurduktan sonra düğümünü göstereceğim. Evet, şimdi iplerimizin, e, tamamını aynı şekilde taktık. Böyle örnek olsun diye yedişer tane, üç tane ayırdım ben. İsterseniz hepsini ayırabilirsiniz, e, kafanız karışırsa. Şu şekilde ortadakinden göstereceğim. Böyle yedi tane ayırdığım ipimin bir tanesini bu tarafa bırakıyorum bu sefer. E, normalde bu dörtlüden yapmam gerekiyordu çanta yapımında. Ama bunda daha farklı. Bunu bu tarafa bırakıyorum. Bu şekilde bu dörtlüyü alıyorum. Bunun bir tanesini kullanıyorum. Bunun iki tanesini. Yine aynı kare düğümümü bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Çok sıktırmıyorum. Yanından devam ediyorum. İkinci kare düğümümü yapıyorum. Üçüncü kare düğümümü yapıyorum. Bu şekilde. Sonra alt sıra, alt sıraya geçiyorum. İkisini bu taraftan soldan, ikisini de sağdan olmak üzere tekrardan iki tane kare düğüm yapıyorum.
Yine bu ikilinin de ikişer tanesini aldım. Ee, böylelikle üçgen görünümünü sağlamış olacağız. Sonuncu kare düğüme geçtim. Yine bu iki düğümün ikişer tanesini aldım. Kare düğüm, düğümlerimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi kenarına e, sarmal düğüm yapacağım. Hem daha hoş duruyor, şık duruyor. Bozulmaması için de kullanmak daha iyi olur. Şöyle en baştaki ipimi kendime yol belirliyorum. Bir önceki videoda da anlatmıştım. Alttaki iplerimizi ipin tersi yönünde alıyorum ve şekillendirerek kıvırıyorum. Her ipi aynı şekilde iki kere kıvırarak geçiriyorum. Bu tarafa geçiyorum. Bu taraftaki iplerimiz tamamlandı. Diğer tarafını da aynı şekilde yapıyorum.
Birleştirme kısmında da aynı şekilde bu taraftakini ben yol olarak belirlemiş gibi düşünerek altından diğer ipi ters bir şekilde aldım. İki kere geçtim. Bu bir şekil bir sıra sarmal düğüm yapılmış halde. İsterseniz iki sıra yapabilirsiniz. Biz ikinci sırayı da yapacağız. Hepsi tamamen oluştuğunda göstereceğim. Evet, şimdi biz birinci sıralarını tamamladık. Ayrıyeten ikinci sırada yaptık. Daha gösterişli ve güzel durduğu için. Şimdi ben size bir tanesini, sonuncusunu göstereceğim ikinci sıranın. Yine bu şekilde dört tane ipimi alıyorum. iki tane üçgen arasındaki ilk dört ipimi aldım. Kare düğüm yapıyorum. İlk kare düğümümü yaptım. Böylelikle birbirine daha yakın ve daha hoş bir görüntü oluyor. Şimdi e, yaptığım kare düğümün sol tarafındaki iki ip alıyorum. Buradan da iki ip aldım. Yine bir kare düğüm oluşturacağım. Şimdi sağ taraftaki iki iple üçgenin solundaki iki ip aldım. Şimdi ortaya bir kare düğüm yapacağım. Böylelikle yine bir üçgen görünümü sağlanmış olacak. Ortadaki dört tane ipimden sonuncu kare düğümümü oluşturuyorum. Evet, buranın kare düğümleri bitti. Şimdi e, bu taraftaki en yukarıdaki ipimi alıyorum. Sarmal düğümde kullanmak için yol olarak belirledim bunu. Ve sarmal düğüme başlıyorum. Şöyle kendim ittirerek Sol taraf bitti. Şimdi sağ taraftaki üçgendeki en yukarıdaki ipimi yol olarak belirledim. Buradaki sarmal düğümle başlıyorum. Şimdi sonuncu. Yine bunu ben yol olarak belirledim. O fark etmiyor. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle ikinci kere yaptım ve kapattım. Böylelikle şöyle baktığınızda tüm hepsi oldu. Ee, şimdi iplerimi kesip tarayacağım. Son halini birazdan göstereceğim. Ayna çerçevemizin son hali bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Kenarlarını şöyle üçgen şeklinde kestim ve taradım. Daha düzeltilebilir. Ee, ayna yapıştırması kaldı şu anda. Onun için de tersini çevirerek buralara silikon sıkıyorum ve yapıştırıyorum. Çok basit. Ee, herkesin kolaylıkla evinde yapabileceği bir çerçeve. Çok da güzel duruyor. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.